Merhaba millet, Game Mosu'dan herkese merhaba. Ben Murat.
Ben de Reha.
Bugün rehber bölümümüzün 3. bölümünü çekeceğiz. Bakalım. Öncelikle bitkilerimiz yetişmiş. Bunlardan ekmek yapmaya göstereceğim. Bunu şuraya geçeyim de bir parçalıyoruz ve gördüğünüz gibi bir buğday ve de karşı tarafa düşen bir tohum. Yetiştiği zaman belli oluyor zaten böyle tipinden falan. Tohumları ve buğdayları böyle topluyoruz. Ondan sonra ekmek yapımına geçeceğiz. Ekmeği de yiyeceğiz. Evet. Tekrar ekelim biz. Evet. Sanırım yanlış hatırlamıyorsam ekmek şöyle miydi? Böyleydi herhalde. Evet. 3 tane buğdayı yan yana koyduğumuz zaman bir ekmek elde ediyoruz. 2 tane ekmeğimiz oldu. Başarımı kazandık. Ekmeğimizi yemeyelim dursun. Evet, bu arada diamond da buldum hemen. Aa, diamond bulmuş. Hilesiz. <laughs> Hile kullanmadım. Evet. Şimdi bir de kaybolanlar için, ben böyle dolaşıyorum, hayvan keseceğim sonra kaybolurum, evimi bulamıyorum diyenler için pusula yapacağız. Evimizin yönünü gösteren. Şimdi demir külçesi ve kızıltaşa ihtiyacımız var. Demir külçesini şu şekilde koyuyoruz ve ortaya ise kızıltaş pusula. Bir de makas yapalım. Bir de koyunları şey yaparız. Şöyleymiş. Makas. Bir de saat yapalım. Saati de altından yapacağız. Altın cevherini bulmamız lazım. Ben bulmuştum. Koyalım şöyle.
Nasıldı şöyle. Ortaya da kızıltaş ve saat. Saatimize bakıyoruz. Daha erken.
<laughs> Kaç yazıyor?
Yazmıyor, öyle gösteriyor akşam için. Bak mesela akşam yaklaşıyor ya.
He.
Sol taraf siyah hafif. Saatimizi yaptık, pusulamızı yaptık. Pusula, mesela pusulayı da şöyle alalım. Nereye gösteriyor? Gördüğünüz gibi yatağımı gösteriyor. Yatak sizin evinizin olduğu yerde yani. Şöyle geçelim, dolanalım evin şeyin etrafında. Yatağım burada. Ama bu neden bu tarafı gösteriyor? Ha, anladım. Yatağımız değilmiş. Ben de yanlış biliyorum. <laughs> Biliyormuşum, yeni öğrendim. Doğduğumuz yeri gösteriyor. İlk videoyu izliyorsanız hatırlıyorsunuzdur. Şurada bir ağaç vardı. Burada bir yerde kırmıştım. Evet, burası orası işte. Evet, zaten yakın, görmezsek ayıp. Başka ne yapacağız? Koyunlara gidip kırpalım. Akşam oluyor gibi.
Koyun da gülüyor gibi ama.
<laughs> Hoşuna gidiyor. <laughs> Yani boşuna öldürmeyin koyunları.
Sonra tekrar çıkıyor değil mi?
Çıkıyor. Bir şurayı yediği zaman buraları kemiriyor. Hemen çıkıyor bir tane daha.
Ha, burada sürüsü var.
Ha. Şey vardı. Bir de bunları çiftleştirebiliyoruz. Yanında şey varsa, buğday varsa hayrıma çiftleştireyim de çoğalsın. Gel bak bak şimdi.
Artı 18. <laughs>
Ne oldu, bak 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 nasıl. Görüyor musun?
Öpüşüyor hepsi.
Aradan hemen. Acaba küçükten de yün çıkıyor mu? Çıkmıyormuş. Gel lan buraya.
Babasının. <laughs>
Bu neymiş? Domuz. Domuzun da derisini yüzeceğiz. Evet. Akşam oluyor değil mi işte? Yok abi ben kayboluyorum falan yok. Bulacaksın şeyi, gümüşü. Yapacaksın pusulanı. Bulursun. Bu arada enteresan bir şey yaptık. Allah. Daha ne işleve yarayacağını da bulamadık.
Çok ne olduğunu bilmiyoruz.
<laughs> Biz yapmadık. Uzaylılar yapmış. Yeni görüyoruz.
Tapınak burası.
Buradan havaya yükseleceğiz.
Girişte öyle bir hava var ama.
Göğe. Evet. İşte böyle bir şey yaptık. Manzaralı falan olur diye. Gerçi manzara da güzel değil. Güzel aslında. Aa, şeker kamışları. İlk defa görüyorum. Toplayayım hemen.
Bu arada şeker kamışları ikinci kısmından toplamaya başlayın ki hani tekrar büyüsün. Şöyle biçtik orayı. İskelet de bana ateş ediyordur. Puslayın abi, salak bir şey. Bu okla yay yapalım. Yay bakalım hiç şeyimiz var mı? Vardır herhalde. Gidip ok yapalım. Oklan avlanalım. Aslında bu bölümün fazla bir amacı yoktu. Öylesine. Gördüğünüz gibi buraları yemişler hep. Bunlar. Tarikat bunlar. Ne yapacaktık? Yay yapacaktık. Bakalım. Buradaymış. Şimdi yay nasıldı? Sanırım böyle değil. Şöyleydi. Evet. Yay. Oklarımız da var. 2 tane, gidip bir şey vuralım. Bakalım vuracak bir şey yok. Koyun atacağım aşağı.
Evet at kafası.
Gülerek gittim. <laughs> Ha, gel ok kapışalım ya. Aa, ben kankası ya. Bu arada bunlar örümceğe biniyor, dikkat edin. Korkmayın. Bug buldum diye sevinmeyin. Örümceğe bindiği zaman. Öyle. Ne yapsak ne yapsak. Şu... Evet, evimize gidip bitirelim bu bölümü. Fazla uzatmaya gerek yok. Ya da Creeper. Gel.
Koyunu patlatsana.
Hadi. Onlar da insan. <laughs> Yok, onlar da Allah yarattı. Tabi herkesin görüşü farklı olsun. Ben kendi kendime doğdum. Neredeydi? Elmas bulduğumu söylemiştik. Ne yapacaktık? Ben bölümü bitiriyorduk. Evet, bugünlük bu bölümlük bu kadar. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.